Ceza sahasında top Tonya'nın eline çarpıyor. Bir penaltı beklentisi vardı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu bir türlü çözülemeyen ve kaos yaratan durum. Elle oynamalarda vücuttan gelen pozisyonlar. Hatta Ozan Ergün maçta, sonra Beşiktaş maçında Atilla Karaoğlan vücut diliyle anlatmaya çalışıyor. Ve bu çok tehlikeli. Çünkü bu vücut diliyle net anlatamadığında e bu anlatamadığın süreçte kafalarda soru işareti yaratır. Şimdi bir oyuncu bilerek, isteyerek topla oynadıktan sonra istediği gibi oynayabilsin, oynayamasın. Acemiliği, yeteneksizliği, kötü oynaması herhangi bir kriter oluşturmaz. Bilerek oynayıp eline geliyorsa top devam. Eli hangi konumda olursa olsun. Fakat sekme pozisyonlarında yani oyuncu engellemeye çalışır. Bak oynamak istemez. Engellemeye çalışır, seker, ayağını uzatır, seker. Oynarken futbolcu bir eylem yapar. İleriden geriye ayağını kaldırarak, vurarak gibi. Engellemeye çalışırken önünü kesmeye çalışır veya durağanken top çarpar. Bu sekmelerde bir, mesela top sağdan ortalandı. Futbolcu sol eli açık ve top şu şekilde giderken vücudundan sekip geliyorsa devam eder. Çünkü topun istikameti, yörüngesi değişmemiş oluyor. Yani bu sekme olmasa da buraya doğal olmayan konumuna gelme durumu söz konusu diye. Ama top sekiyor, top bu şekilde giderken bir anda yörüngesini değiştiriyor. Mesela sağdaki açık eline geliyor. Top yörüngeyi değiştirdiği için ve yönünü, yolunu beklenmeyen bir pozisyon olarak bu koluna çarptığı için mesela devam deniyor. Dolayısıyla sekmelerde sadece sektiği için devam diye bir şey yok. Kol doğal konumda değilse değerlendirmesi topun yörüngesi, istikameti, ters yöne sapması gibi bir durumlar içeriği mevzu bahis oluyor. Ama bilerek oynamada değil.